Merhaba arkadaşlar, teknolojistik olarak sizlere güzel programları tanıtmaya devam ediyorum. Sizler için inceleyip tanıtacağım bugünkü program Eraser ve Photolayers programı. Bu programlar arkadaşlar bizlere bir resmin arka fonu nasıl değiştiririz, istediklerimizi nasıl çıkarız, bunlardan bahsedeceğim kısaca. Kısaca yani fotomontaj. İlk olarak Eraser programını indirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Play Store'den bunu indirebiliriz. Play Store'da Eraser yazıyoruz. Eraser arka plan silici olarak geçiyor. 4.3'lük bir oy almış. Bunu kurduktan sonra açıyoruz. Açtığımızda bu şekilde bir yazı geliyor. En altta Load Photo yazıyor. Buna tıklayarak resmimizi seçebiliyoruz. Galerilerden seçiyorum. Resim bu. Tamam diyorum. Şimdi burada size bahsedeceğim şey dokunduğumuz yerin parmağımızın altı gözükmez diye biraz ilerisini siliyor. O yüzden kullanışlı bir program. Burada manuel size dediğimde sileceğim silginin genişliğini büyütebiliyorum. Güzel bir yönü de bunları hızlı hızlı sildikten sonra yakınlaşıp ince ayardan uzaktan gözükmeyen ama yakından gözüken fotoğrafın gerçekçiliğini arttıracak yakınlaşma. İki parmağımızı açarak yaklaştırıyoruz. Yaklaştırıp ince silgi ayarlarını kullanacağım. Eğer yanlış yaparsak burada görüldüğü gibi bir geri tuşu var. 3 yazıyor. Buna basıp yanlışımızı düzeltebiliriz. Siliyorum. Biraz daha yaklaşıp hata yapmayalım. Son tuşuyla kaydediyoruz.
Save tuşuna basıyoruz. Kaydediliyor. Puan vermiyoruz. Bitirdik ilk aşamayı.
İkinci olarak yapmamız gereken işlem Play Store'ya giriyoruz. Photo Layers yazıyoruz. Burada bu program kestiğimiz ve eklemek istediğimiz resmi birleştirmeye yarıyor. En alttaki Load a Background Image'e tıklıyoruz. Öncelikle arka fonumuzu seçiyoruz. Buradan resmi kesip kısaltıp yapabiliriz. Free, orijinal boyutu kalsın. Daha sonra Add Photo diyoruz. Düzenlediğimiz resmi buraya ekleyeceğiz arkadaşlar. Bunu küçültebiliriz, büyütebiliriz. Döndürebiliriz. Bu şekilde yaptıktan sonra kaydediyoruz. Ve yeni resmimiz oluşmuş oluyor. Bir farklı fonda daha ekleyelim. Finish deyip bitiriyoruz. Tekrar bir tane daha ekleyelim. Arka fonumuzu seçtik.
素敵な殺し方。
Add photo. Arkadaşı da tekrar ekleyelim buraya. Bu arka planı temizlediğimiz resim arkadaşlar. Done diyoruz. Yine büyük gelecek. O yüzden küçültüyoruz. Save diye kaydediyoruz. Kaydediliyor. Finish. Görüldüğü gibi arkadaşlar bu şekilde Android telefon üzerinde montaj yapabiliriz. Galerilerden resmimize bakalım. Birinci resmimiz bu.
İkinci resmimiz de bu arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like tuşuna basınız. Yorumlarınızı bekliyorum.